Biber sıkarlar.
Hayır, biber serpilir.
Sıkarlar. Eee, misafirler dişlerini sıkarlar.
Canım neden?
Birisi başlasın sonra biz başlayalım diye.
Efendim değil, çorbanın içine ne çıkarlar onu soruyorum.
Hoppala sıkarlar sıkarlar.
Karagöz'üm limon çıkarlar. Benim de sana söylemiş olduğum bir ufacık fıçıcık içi dolu turşucuk limon değil mi?
Bunu kim bilmez? Bunu kim bilmez? Şurada oturan mini mini yavrular bile bilir. Sen şimdi bilmeceyi benden dinle.
Benim bilmecelerle karnım tok.
Dinle bakalım.
Söyle Karagöz'üm.
El üstünde kaydırmaca.
Gayet basit, sabun.
Peki dil üstünde kaydırmaca?
Efendim dondurma. Ana.
Ben sana çabuk bilme demedim mi?
Hacivat kaçar.